Arkadaşlar bugün garaj yapı kapışması oynuyoruz ama anomali garajları yapacağız. Bildiğiniz üzere bu aralar İtalyan beri, beyin çürümeleri var. İşte TUNG TUNG SAHUR, tralalero tralala, böyle garip zibilyon tane şey var. Biz de bugün onların garajını yapacağız arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi İtalyan beyin çürümelerimiz var arkadaşlar. Ve buradan atış yaparak şuradaki beyin çürümeleri hedef alacağız. Hangi beyin çürümesini vurursak garajımızı o tema temaya göre yapacağız. Konuşamadım. Evet beyler, ben başlamak istiyorum. Birazdan daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Beyler başlıyorum.
Tamam.
Başla.
Ve evet bakalım şöyle bir atış yaptık.
Haydi.
Vurdum mu? Vur Aa, bir dakika, şöyle kameralardan bakıyorum.
Vurdum sonra orada.
TUNG TUNG Sahur'u vurdum arkadaşlar. İşte bu en sevdiklerimden bir tanesini vurdum.
Aa!
TUNG TUNG SAHUR. Beyler ben TUNG TUNG SAHUR garajı yapacağım.
Sıra bende.
Ahmet vur bakalım. Burada güvenlik kameramızdan da kontrol edebiliyoruz.
Haydi. Haydi.
Haydi.
Haydi ve bum.
Aa.
Hayır.
Bakalım.
Lirili.
Lirilla.
Lirili Larila'yı vurdu. Çok güzel. Ahmet de Lirili Larila garajı yapacak. Adem kimi vuruyor? Adem pas mı geçecek yoksa vurabilecek mi?
Oo. Oo.
Tralalero tralala.
Trallalero'yu vurdu.
İşte bu. Ben TUNG TUNG Sahur'u vurdum. Ahmet Lirili Larila ve Adem de Tralalero tralala. Güzel. Hepsi bilindik şeyler. Gerçi buradaki hepsini bence biliyorsunuzdur arkadaşlar. O zaman hız kaybetmeden hemen yaratıcılık kolyemizi takalım ve ardından yapı kapışmamız, anomali yapı kapışmamız, garaj kapışmamız başlasın. Evet, ben hız kaybetmeden garajımı yapmaya başlıyorum. Duvara gerek yok arkadaşlar. Çünkü ben garajıma eksik katlar ekleyeceğim. Böyle garajımı yer altına yapacağım. Ya daha doğrusu garajımı yerin üstüne yapacağım. Ama etkinlikleri, mini game'leri yerin altına yapacağım. Çok güzel olacak. Şimdi ben şöyle altın bir garaj yapmak istiyorum. Hem sarı renginde bildiğiniz üzere. Ve zaten yaratıcılıktayız. İstediğimiz her şeyi kullanabiliriz. Bu arada arkadaşlar dün Kahraman Adası'nda Hulk saldırmıştı bildiğiniz üzere Kahraman Adası'na. Ve her yeri patlatmıştı. Neyse ki dünyanın yedeğini almıştım ben arkadaşlar. Orada da herkes bir korkmuş. Ne oldu lan, korktunuz mu? Merak etmeyin arkadaşlar. Bundan sonra yedek alıyorum. Artık ders aldım sonuçta. Artık yedek almaya başladım. Biraz geciktim gerçekten yedek almak için. Ama geç olsun güç olmasın diyelim. Eh, ne diyelim. Tamam, şimdi şöyle güzel kare bir garaj yapmak istiyorum arkadaşlar. Hatta bakın herkes kare yapmış. Benim bir farkım olsun. Ben yuvarlak bir garaj yapacağım. Evet arkadaşlar, çok güzel yuvarlak altın bloğundan harika bir garaj yapacağım. Şöyle bakalım bu boyut yeterli mi? Gayet yeterli. Vallahi çok tatlış bir garajımız olacak burası. Beyler bu da benim farkım oğlum. Siz hepiniz kare yaptınız, ben yuvarlak. Bak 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 bak.
Ya ne yaparsan yap ya.
Konuşma lan, iyi olan kazansın.
Ahmet hemen gitmiş köşeleri bakın yuvarlaklaştırmaya başladı. A, özenti.
Lan yürü git. Benim bir planım vardı zaten.
Özenti. Sus lan, özentilik planın var senin oğlum. Başka ne planın olacak?
Sus.
Sus, asıl sen sus lan. Oo vallahi çok tatlış oldu arkadaşlar.
Şimdi buraya ufak bir garaj kapısı ekliyoruz. Şöyle güzel bir kapı. Asıl olay burada değil tabii ki de arkadaşlar. Garajımızın içinde olacak. Şimdi Tung Tung Sahur temalı olduğu için buraya da bir tane Tung Tung Sahur heykeli koymak istiyorum. Şimdi buraya güzel bir Tung Tung Sahur heykeli yapacağız. Şöyle çırpı bacakları. Daha sonra o güzel tatlı gövdesi. Aha, Tung Tung Sahur ne kadar harika bir ya var, varatıksın diyecektim. Yaratıksın. Ya arkadaşlar, tralalero tralala Allah'a küfür ederken Tung Tung Sahur insanları sahura uyandırıyordu. İşte Adem, aramızdaki fark bu lan. Aramızdaki fark bu.
Ya ben küfür ediyorum sanki ya.
Ama arkadaşlar tralalero tralala, hani biz şimdi tralalero tralala diyoruz ya, o küfür sayılmıyor, ondan kullanıyoruz yani. Yani bir de pek anlamını falan da bilmediğimiz için çok kullanmamaya çalışıyoruz böyle uzun uzun anlamını. Ya anlamını kullanmadığımız için bence hiçbir sorun yok yani. Şimdi şöyle bir şey yaptık, görmüş olduğunuz gibi. Buna şöyle sopa da ekleyelim güzel. Nerede bakayım bakayım bakayım, güzel bir sopa ekliyorum. Şöyle harika bir beyzbol sopası olsun. Hangi renkte yapsak? Hmm, belki. Oo tamam tamam, bulduk arkadaşlar, böyle bir şey yaptık. Şimdi bir de bunun tatlı kafasını ekleyelim. Ah Tung Tung Sahur'um ah. Cidden sen nesin be? Sen var ya baba yiğit ya. Baba ya. Çok güzel hızlı bir kukla yapmak istiyorum arkadaşlar. Vallahi diğerlerinde ne bir kukla var ne bir şey var. Ahmet liril larila yapıyor.
Lan vallahi onu ben yapacaktım şimdi. Lan çaldın benden. Çaldın hayvan herif.
Neyi ne, neyi sen yapacaktın lan?
Buraya Lirini Larila koyacaktım.
Heykel mi yapacaktın sen?
Ben de yapacağım, ben de çalacağım.
Evet, yemin ederim.
Kim önce yaptıysa, kim önce yaparsa o kazanır kardeşim.
Hayır.
Bir de çaldın diyor benden ya. Tamam.
Çaldın lan tabii.
<laughs> Çok güzel. Şimdi buraya gözlerini yapalım arkadaşlar.
Çalacağım.
Hemen bir yün alalım. Ağzı da olsun. Şöyle. Abi çok tatlı olacak. Ne oluyor lan?
Allah belanızı versin.
Ne oluyor? Allah seni Allah senin belanı versin lan. Allah Allah. Beyler nasıl?
Adem de
Tung tung sahur. <laughs> Bu ne?
sen hala yapamadın.
Allah Allah.
Şöyle bir şey mi olsa acaba? Ana ne kadar tatlı oldu. He, he. Tamam, bu da bizim Tung Tung Sahur'umuz olsun be. Bu da bizim farkımız olsun. Alın lan. Tung Tung Sahur'a saç bile ekliyorum arkadaşlar. Hop, şöyle yakışıklı bir Tung Tung Sahur olsun. Tung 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 tung. Tamam, saçı bile ekledik. Neyse, heykelimizle çok vakit kaybettik. Çok heykele gerek yok. Şöyle ayakkabısını da yapalım. Tamam, heykelimiz hazır arkadaşlar. Tung Tung Sahur heykelimiz. Lan o ne?
Ne?
Abi adam tralalero tralala'nın dev halini getirmiş. Canlı resmen. Yuh.
Ya ya ya. Ya ya.
Ben de enayi gibi uğraştım.
Ya ben yapacaktım onu.
Ya enayi Ahmet, bak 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 enayi Ahmet bak izle.
Heh.
Şimdi burada model lirlerle yapmışsın ya. Bunu da şöyle yaptığında bak şimdi oldu ya.
Oo tamam tamam.
Tabi oğlum ben neyim ya. Vallahi rakibime bile yardım ediyorum. İşte ben de böyle iyi niyetli bir insanım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Allah beni böyle yaratmış. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbim. Bu arada arkadaşlar dün anneler günüydü. Bu videoyu çektiğimde anneler günü. Ama siz bu videoyu anneler gününden bir gün sonra izleyeceksiniz. Umarım anneler gününüzü kutlamışsınızdır. Eğer gecikmişseniz de gerçekten bugün kutlayın. Yani bir gün geçmiş olsa da Anneler kutsaldır arkadaşlar. Evet öyle yani. Şimdi zeminimizi cilalı andezit yapabiliriz. Evet çok güzel olacaktır. Allah ne oluyor, bismillah. Hop tamam, zeminimiz de hazır arkadaşlar. Vallahi harika ilerliyoruz. Şimdi ben dışına bir tane araba koymak istiyorum. O arabayla arkadaşlar burada garaja girecekler ve bu garajdaki mini etkinlikleri yapacaklar. Şimdi arabamız hangisi olsa. Bu arada en sonda arkadaşlar birbirimizin garajlarına da gireceğiz yani. Ona göre şu anda herkes yapıyor. Hmm, şöyle bakalım arabalarımıza. Oo, burada çok güzel arabalar var. Hmm, bence bal kabaklarıyla gelsinler. Evet arkadaşlar çok tatlı olacak. Bal kabaklı parkur olsun. Tamam, burada arabalarımız var. Buradan böyle şaps diye giriş yapacaklar. Burada böyle arkadaşlar normal böyle sanayide işte garajda olan şeyler, eşyalar olsun. Böyle hafif bir dekore edelim burayı. Buradan asansörle aşağı inecekler arkadaşlar. Bu ne lan? Oha bu ne oğlum? Oo, oo, oy, abo, oba. Ne oğlum bu, ne kadar garip bir şey. Şuradan şöyle bir şey alalım. Tamam, burada tadilatlar yapıyormuşuz gibi. Tabi tabi. He. Sonra başka ne alalım? Şuradan şu bloğu mu alsak? Şunu alalım. Güzel, güzel bir dekorasyon olur. Bu arada arkadaşlar analizlere bakıyorum. Aranızda hala abone olmayanlar var. Bu videoyu izleyenlerin yüzde altmışı falan abone değil. O yüzden kesinlikle alttan abone olabilirsiniz. Böylece arkadaşlar bu efsane videolar sürekli karşınıza çıkar ve sürekli eğlenebilirsiniz bu videoları izleyerek. Ayrıca kardeşim niye bildirimleri açmıyorsun? Bak bildirimleri açtığınız anda arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Aa, ayağıma kramp girdi. Aa, ah kramp. Evet, ne diyordum? Ne dediğimi unuttum ya. Ha, bildirim diyordum.
Bildirim.
Bildirim açtığınız anda ise arkadaşlar böyle video attığım anda YouTube böyleyse bir anda bildirim atıyor. Böyle ansızın. Saat beşte mesela videoyu paylaştım ya, hemen diyor ki bak kardeşim diyor, Emirhan diyor video atmış diyor, gel izle diyor falan, öyle garip bir şey ya valla. Gerçi boş verin arkadaşlar, açsanız da açmasanız da önemli değil ya. Eskiden YouTuber'lar bildirimleri açın diyorlardı, ben açmıyordum şahsen. O yüzden çok tınlamayın ya, vallahi billahi bu ne ya. Ya ben salak gibi konuşacağım diye hiçbir şey yapmadım. Rakiplerim önüme geçti. Rakiplerimi şu anda alt etmem lazım. Tamam, şimdi rakiplerimi bunlarla alt edeceğim. Anam bu ne lan, mıknatıs. Oy. Şimdi buraya mıknatıs koysak, buraya da koysak ne olacak? Etkisel fizik çekimi olacak herhalde. Neyse biz buraya güzel güzel eşyalarımızı koyalım. Tamam, gayet güzel dekore ettik burayı arkadaşlar. Harika oldu. Şimdi buraya büyük bir asansör yapalım. Şöyle burası full asansör olsun. Ve buradan yerin altına inelim ve garajımız artık buradan tehlikeli bir hal almaya başlayacak. Hop şöyle iniyoruz iniyoruz iniyoruz. Tamam, bence bu kadar yeter de artar bile. Burada araba parkurları olacak. Sonra araba bulmacaları. Ondan sonra böyle garip milyon tane şey ekleyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Tung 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 tung. Psikolojim bozuldu. Psikolojim yerinde değil. Şimdi burayı şöyle kopyalayacağım arkadaşlar. Bakın şimdi buradan böyle kopyaladım. Buradan böyle yapıştırdığım zaman aha.
Buradan çok güzel bir tasarım yapacağız şimdi buraya. Burası var ya, tasarım harikası bir yer olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Tamam, çok güzel, burası hazır. Şimdi burayı da artık şöyle andezit yapalım bir güzel. Tamam. Şimdi buraya asansör sistemimizi yapmamız lazım. Ondan önce şurayı da biz bir açalım. Burası yola devam yerimiz olacak. Şimdi hemen bir asansörümüzü yapalım arkadaşlar. Neyse ki bu efsanevi modlarımız sayesinde her şeyimiz var. Asansöründen tutun, ne bileyim tung tung sahura, her şey aradığınız her şeyi burada bulabilirsiniz. Şimdi buraya bir tane koyduk arkadaşlar asansörümüzü. Şimdi burayı altın blok yapalım. Aynen öyle. Buranın böyle bir ağırlığı olsun yani. Ve burayı da seçmişiz. Tamam, çok iyi. Hızını biraz arttırabiliriz aslında. Birazcık hızlı gidersek bence hiç fena olmaz. Şöyle andezit görünümü de verelim. Hatta altın bloğu görünümü verelim. Tamam. Şimdi aynısını da aşağı koyduğumuz anda arkadaşlar asansörümüz hazır olacaktır. Ha, şimdi buraya koyduğumuz için girişi o zaman diğer tarafa yapmamız lazım arkadaşlar. Evet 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 onu anladım. Çünkü bu blok engelleyecektir arabaların geçmesini falan. Şöyle bir asansörümüzü çağıralım. Aha da geliyor. Baba geliyor. Baba geliyor ve geldi. Yes. Şimdi böyle geldi arkadaşlar. Sonra buna şıp diye bir basıyorsunuz, geri yukarıdasınız. İşte bu modun güzelliği burada. Vallahi mükemmel mod yapmışlar. Lan ne oluyor? Biri gece görüşü verdi. Partikülleri hemen kapatalım. Şimdi hemen bir arabamızla şöyle gelelim bakalım. Buradan lay lay lom geldik. Lan hamam böceği. Hamam böceği. Hiç sevmem böcekleri. Buradan böyle geldik. Sonra düğmeye bastık. Ana ne güzel gidiyoruz lan. Abo. Hop buradan da indik. Lan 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 arabamız sıkıştı. Neyse bunu hallederiz ya canım. Bu kolay ya. Bunu kucaklarız en kötü. Hop şöyle kucakladık, buraya koyduk. Tamam, şimdi buradan ilerleyeceğiz. Aynen öyle. Şimdi artık troll merasimimize geçelim arkadaşlar. Şimdi trollemek için bize tabii ki de görünmezlik iksiri lazım. Şöyle görünmezlik alalım. kırk beş saniyelik görünmezliğimiz var. Bunu fırlattığım anda artık görünmez olacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi ne oluyor?
Emirhan!
Lan! Ne yapıyorsun?
<laughs> Arabalarını patlatıyorum.
Lan niye niye?
Hatta biraz daha patlat.
Lan trolleyeceğimi mi hissettin lan? Hayvan herif. Lan.
Lan yürü git, ne troll trolleyeceksin mi?
Lan.
Oğlum ben seni trollerim lan senden önce.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ahmet. Ahmet bak yemin ediyorum ateşle oynadın oğlum az önce sen. Sen az önce ateşle oynadın.
Ha ha ateşle oynadım.
Ahmet sen hiç bu, bu şarkıyı duydun mu? Ateşle oynama. Ateşle oynama. Duydun mu hiç bunu? Duymuşsundur.
Arabalarını patlattım oğlum.
Bekle bekle, ben senin hayatını patlatacağım. Hayatını kaydıracağım senin ben. Rahat ol.
He kaydırırsın.
Allah belanı ya, yemin ediyorum.
He.
Arkadaşlar gel de bunu trolleme şimdi. Vallahi ben şimdi buna ağır bir troll yapacağım. Adem'i de araya ekleyeceğim. O da araya kaynayacak. Merak etmeyin. Abi gitti yemin ediyorum.
Liri larila. Elefante dık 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 dık.
Öyle değil bak. Lirili larila elefant tık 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 lirili larila. Söyle.
Liri li larila. Elefante dık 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 elefante dık.
Yani kendi kendi yerine yakın bir yeri de zarar verdin. İzle. Bak ben bu güzel mod sayesinde her tarafı misler gibi temizliyorum. Al bak bak modun güzelliğine bak. Arkadaşlar bu mod bile var yani, inanırsınız. Hop hop bir tane daha.
Emirhan.
Allah lan ne yaptın?
Hoppa. <laughs> <laughs>
Ulan ulan bekle bekle. Ben sana birazdan son gülen iyi güler Ahmet, tamam mı? Son gülen çok iyi gülermiş.
Ben son güleceğim. Ben son güleceğim.
Ben de iyi güleceğim, sen merak etme.
Sus lan.
Ulan burada alan alanımızı temizliyoruz.
Boş yapma.
Adamın yaptığı şeye bak ve oh, temizleniyor arkadaşlar, çok şükür. Hadi hop, bozma sakın bozma. Oh be, düzelttik yani, değdi mi cidden? Neyse ya, ben seninle uğraşmayacağım. Ben gidiyorum ya, ben kendi yerime gidiyorum arkadaşlar. Tabii ki de öyle bir şey yapmayacağım. Direkt direkt görünmezliğe geçiyorum kardeşim. İşte bu, artık görünmezlikteyiz. Kolyemiz gözüküyor. Yapacak bir şey yok, o da gözüksün kardeşim. Şimdi şöyle uzaktan bir bakalım, nereye hedef alsak, nereye siper alsak. <laughs> Liril Larila'sını kaçıracağım arkadaşlar. Bekle lan sen Ahmet. Bekle oğlum. Burada ne yazıyor burada? Merhaba ben Lirili Larila. Bu garajda zorlu etap olacak. Hadi lan oradan gel lan buraya. Aha, Lirili Larila'sını çaldım.
Lan!
Çal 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 çal.
Ne lan? Lan! Oğlum nereye gitti?
Kaçırıyorum.
Hayır. Lan gitti lan.
Kaçırıyorum. Bir dakika.
Vallahi gitti.
Duvarın arkasına gideceğim.
Lan.
Hop ve arkadaşlar şimdi aşağı indim.
Lan neredesin?
Tamam. Şimdi buradan bırakıyorum. İşte bu. Şöyle fotoğrafını da çektim. Tamam, fotoğrafını da Ahmet'e göndereceğim. Şöyle hemen aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Ahmet'e fotoğrafı atıyorum. Bakın burada garip fotoğraf çekmişim. Burada Ahmet Tekze Adem var üst üste falan, çok garip. Oy, burada da Tung Tung Sahur'un dünyasını çekmişim. Dünyayı bitirdikten sonra arkadaşlar yaratıcılık moduna geçtik ve dünyayı inceledik. Neyse ki kötü bir şeyler yoktu. Neyse, konumuz dağılmasın ve şunu gönderelim. Hadi bakalım. Ahmoşcuğum Liri li Lari lan artık boşlukta geberdi. <laughs> Hop şöyle gidiyor gidiyor ve gönderdim. Hadi bakalım, cevap bekleyeceğiz. Şimdi cevap bekleyeceğiz arkadaşlar. En sevdiğim kısım li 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 la li la. Suyum var mı? Biraz da su içeyim şöyle. Ne yazmış lan bu bana? Köyden story mi? Vay, köyden story mi story atmış. Alman çikolatası alayım mı? Ne yapıyorsun? Bu ne ya? Lan bu ne lan? Bana bir sürü fotoğraf atmış bu arkadaşlar. Kendi fotoğrafını atmış. Bu ne oğlum? Lan yazmış. Onu geri ver. <laughs> Lan nasıl? Lan nasıl geri vereyim? Vereyim. Uzaya gitti. <laughs> Şöyle random atalım ya. <laughs> Neyse ya vallahi arkadaşlar hiç şu anda uğraşamayacağım Ahmoş'la, ben kendi yapıma odaklanacağım. Baba baba sağ alttan mesaj yazıyor, ühü yazıyor. Ulan enayi Ahmet, işte troll öyle değil böyle yapılır koçum benim. Hop şöyle. Ne yazdı lan bu? Eşeğinin fotoğrafını atmış. Bu ne oğlum, bir de eski fotoğraflardan atmış lan. Ahmet gitti lan lirler lan. Gitti gitti.
Hayır.
Yok, hatta hatta bu tabelanı da kırdı.
Ee, geri ver.
<laughs> Hatta bunu da kırdım.
Hayır. Ya oğlum bir saat uğraştım.
Ne ne yazıyordu burada?
Senin Allah belanı.
<laughs> Öyle.
Bir saat onları yazmakla uğraştım.
Harbi mi? Tüh tüh, ne kadar üzüldüm. Hadi bay bay. <laughs> Bay bay. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Bak sen benden intikamını aldın, ben de senden aldım. Şimdi lan kopyasını almış ya.
Bir şey diyeceğim.
Sakın.
Gel Adem'i trolleyelim. Vallahi gel. Bak bak gel gel. Bana güven.
Olur. Olur.
Bana güven. Adem'i trolleyelim.
Hadi hadi.
Nasıl trolleyeceğiz? Dönüşelim.
Şu, şu trollelosunu güzelim bir şey çevirelim.
<laughs> Tamam lan, gel gel gel. Gel fareyi çevirelim.
Gel hadi.
Firavun faresi yapalım mı?
<laughs> Gel firavun faresi yapalım.
Firavun faresi. Bir dakika arkadaşlar, şimdi buradan düzenliyoruz. Burada bir sürü şey var. Neye dönüştürelim?
Çok komik bir şey olsun.
Tamam dur, bekle bekle. Aa, hamster var mı acaba? Aa bu ne?
<chuckles>
Şöyle bakalım oğlum, bu ne lan? Abi çok garip şeyler var.
İnşallah fark etmez he.
Ya fark etmez ya, ne fark edecek? Bu ne?
<chuckles>
Aa bu mu olsa, ne bu? Bakalım. Bu ne abi?
Ya.
Geyik yaptık arkadaşlar, tralale tralayı.
Ya.
Bir dakika, başka şeyler olması lazım. Bu mu yapsak lan?
Blowfish yapsana, blowfish.
Aa bu yaptım. Bu da var. Aa blobfish yapayım.
Aa.
Dur dur, blobfish çok iyi olur.
Bence de.
Aa bu şey değil mi lan, uçan fareler?
Evet evet.
Bekle, blob. <laughs>
<chuckles>
Bu ne? Bu ne abi?
Çok iyi, çok iyi.
Vallahi çok güzel oldu. Harika oldu arkadaşlar. Oo buraya ne yapıyor bu? Vay vay vay. Oğlum suyun suyun altından mı gideceğiz?
Sulara mı çevirsek?
Neyse hadi gel gidelim ya. Sen kal lan orada. Kal orada. Kal. Neyse. Ben artık kendi yerime odaklanıyorum. Bu kadar troll bana yetti vallahi. Günlük troll dozumu aldım ben arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı geldik. Artık buraya güzel bir etap ekleyelim. Bir tane etap eklemek istiyorum sadece. Bir tane etap yeterli olur arkadaşlar. Zaten çok güzel oldu garajımız. Şimdi bu etabı hazırlamamız için kendimize bir alan yaratmamız lazım. Şöyle iki blok gittik. Buradan seçtik. Buradan böyle seçtik. Aslında üç blok gittik. Beynim durdu bir dakika. Şimdi o zaman şuradan da şöyle yapacağız ve buradan seçeceğiz. Bakalım ve asimetrik oldu. Hop işte şimdi çok güzel oldu. Çok güzel. Hop tamam. Şimdi buraya ne etabı yapacağız? Ne etabı yapacağım lan ben? Ne yapayım? Bir garaj. Hmm. Hmm. Aha buldum. Abi ben neyim? Ben neyim? Şimdi arkadaşlar buraya şöyle bir zemin hazırladık görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle buraları falan da değiştirelim. Tamam, şimdi çatımızı da değiştirmemiz lazım. Bu çatıda ne olsun? Çatımız hadi altın bloğu olsun. Vallahi güzel duruyor çünkü altın bloğu. Şimdi arkadaşlar burada ne olacak biliyor musunuz? Şöyle güzel bir örümcek ağları olacak. Ve bu örümcek ağlarını geçmeye çalışacaklar. Bu örümcek ağlarına falan takılmadan gerçekten biraz zorlayıcı olacak burası. Ama ve lakin önemli olan arkadaşlar burada ölmemeye çalışmak. Şimdi diyebilirsiniz burada ne olabilir Emirhan'cığım, yani ne saçmalıyorsun diyebilirsiniz. Buraya bu duvarlara falan arkadaşlar büyücüler ekleyeceğim ve bu büyücüler sürekli büyü yapacaklar buradan gelenlere ve böylece harika bir şov yaşanacak burada. Resmen şov olacak ya burası. Ve Adem ve Ahmet de bizim farelerimiz olacak. Böyle hamster oynatır gibi oynatacağız resmen ya Adem ve Ahmet'i. Çok eğleneceğiz. Ha hay, işte bu. İşte bu. Şöyle bilerek iyice yavaşlamaları için arkadaşlar her yere yavaşlama ekliyorum. Hop şöyle her taraftan bir güzel yavaşlasınlar valla. Ve buradan da çıkışlarını sağlayacaklar. Tamam, şimdi buraya bir rampa ekleyeceğim. Buradan şöyle bir dönüş alsınlar bir güzel. Ve buradaki rampadan şöyle çıkacaklar. Oo vallahi harika olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bende kalın. Şu balkabağı suratlıya güvenin arkadaşlar. Problem yok. Huh, ya.
Haça. Ne ya bu, çok çok film izliyorum ben. Acaba Adem nasıl yaptı? Vallahi Adem'in yerine pek bakamadık arkadaşlar. Ama ona da işte artık sonra bakacağız. Trollemeden, yani normal bir şekilde bakacağız. Bakacağız. Lan gelemedim bir türlü. Bu ne? Kaç blok yukarıya gelmişim ben? Sabahtan beri kazıyorum. Hı, çık artık. Oh be, çıktık. Yaşasın. Yaşasın hayat. Hayat bir sudur. İç iç kudur. Drink dining kudur. Şimdi buradan arkadaşlar şunları almamız lazım. Bunlar çok güzel şeyler gerçekten. Bunlar harika rampalar ve bu rampalar sayesinde arabalarımız çok güzel çıkacaklar buradan, dağ bayırdan, çimenden. Hiç fark etmeksizin. Obidik obidik şubidik cubidik. Oğlum bayağı güzel oluyor ha. Vallahi arkadaşlar garajımız gerçekten harika oldu. Güzel, Tung Tung severiz arkadaşlar. Tung Tung sevdiğimiz bir abimizdir. Abim, Tung Tung abim. Abi adamsın abi. Abi sen çok seviyoruz. Bu ne lan, bunlar niye böyle? Bunları bir, bir daha koyalım. He. <laughs> Bunların altında bir şey yok. <laughs> Önce. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi önemli olan arabayla gidebiliyoruz mu? Ona bakmamız lazım. Şöyle bir deneyelim bakalım. Oğlum kaç tane spawnladım. Hop şöyle gidelim bakalım. Ve ve lan, lan araba çekmiyor. Hı hı. Oo, sağlı sollu gitmeleri lazım arkadaşlar. Başka türlü çekmiyor ve çıktık. İşte bu. Beyler benim garajım bitti. Çok kolaydı.
Benim bitmedi.
Benim de bitmedi.
Finito. Ben burada drift atıyorum o zaman. Vallahi arkadaşlar ben burada sadece böyle misler gibi drift atacağım. Lan arkadaşlar büyücüleri eklemedik. Az kalsın büyücülersiz vallahi olacaktı. Çok kötü olurdu. Hemen büyücü. Hemen hemen hemen. Bir dakika, bir mod vardı. Çok garip büyücüler vardı orada. O modu bulacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Bu muydu lan? Yok lan bu değildi. Burada magnetron falan var. Çok garip şeyler var. Tamam, sanırım buydu arkadaşlar. Bir dakika şöyle özel harika komutlarımızı yazıyoruz. Tamam. Şöyle koyduk. Aha evet evet evet, bunlar vallahi bunlar. Şimdi bunlar kaybolmaması için hepsine isim etiketi takacağım arkadaşlar. Tamam, çok iyi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Allah bak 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 lan. Lan bunlar ışınlanabiliyor mu? Allah sizin belanızı versin lan. Allah seni kahretsin. Allah seni ıslah etsin oğlum. Bu ne? Neden ışınlandın? Senin ne farkın var bunlardan? Allah bunlar ışınlanıyor arkadaşlar. Bir dakika, sil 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 sil. En güzeli normal büyücü ya. Bir dakika, bu ne peki? Allah sen nesin? Tövbe estağfurullah. Ne yapıyor bu? Şöyle bakalım. Ne yapıyorsun sen? Aa bu Allah Allah nasıl vuruyor? Buradan vurabiliyor mu? He, ne oldu? Buradan vuramıyorsun değil mi? Enayi. Lan bak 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 avuçluyor, bir şeyler yapıyor. Anlaşılan sen noobsun maalesef. O yüzden nooblar öyle. Bu hayatta noob olmayın arkadaşlar. Pro olun. Ben o zaman direkt normal büyücü koyuyorum arkadaşlar. En güzeli ya. Kafa rahat bir kere. Oh böyle hasar masar vuruyorlar. Ne bileyim böyle garip şeyler atıyorlar. Tamam, büyücülerimiz hazır. Şimdi hepsine isim etiketi vermemiz lazım. Şöyle güzel bir isim verelim. İsimleri ne olsun? İsim Abdul Cabbar, Rezzak, Rezzak, e, sonra Hammod, sonra Ahmet olsun. Ahmet. Heh, tamam, çok güzel isimleriniz var. Siz var ya kutsal büyücülersiniz oğlum. Şükredin lan bu isimlere. Cadı da neymiş? Burada Abdulur, Erazik, Ramul, Bülbül, Hammod varsa yani. Neyse ama boş yaptık ya vallahi arkadaşlar. Bunları bitirmesini bekleyeceğiz artık. Sıkıcı. Evet arkadaşlar, herkes kendi garajını bitirdi. Beyler kimden başlıyoruz? Siz bana onu söyleyin.
Benden.
Oo, Tralalero.
Lan.
Adem.
Aa, Adem lan.
Troll troll nerede? Bir dakika ayarlamam lazım, ayarlamam.
Ay o zaman
Bu ne oğlum?
Nerede?
bitti, zaman bitti.
Nerede o? Beni kucağına al. Göster bir, ne olmuş?
Allah.
Ne olmuş?
Oğlum bu ne lan?
<chuckles>
Allah kahretmesin. Bu ne oğlum?
Tüh be.
Senin tralalero tralala balığa dönmüş lan.
Tüh Emirhan.
Vah vah vah.
Eksi bilmem kaç puan.
Ben de harbi puan kırarım.
Ee, oğlum bir susun lan.
Puan kırarım.
Ama sende var mı lan öyle üstte? En azından balık var.
Oğlum benim daha iyi var lan.
Hadi gelin.
<laughs> Ahmet'in kaktüs lirlalasında çok kötü şeyler oldu ya. <laughs> Neyse.
Gelin.
Allah'tan yenisini yapabildim.
Lan yeşil mi yaptın?
Şimdi
Evet.
Lan orada Allah kahretmesin. He evet.
bir saniye şunu bir takmam lazım.
Ama hocam ikram nerede?
Hemen şunu bir takayım.
İkram nerede?
Oo nerede ya?
İkram.
Biz mi
İkram veriyorum.
Oo.
Dur bir dakika, bunu veremem, bunu veremem, bunu veremem sen.
uğraşacağız buna?
Bu benim ikramım. Benim ikramım mavi.
Oo kendisine biftek.
He?
Ha.
He öyle diyor. Bunu istersen bunu da verebilirim yani. Özel
Ver ver abi biz.
Ama uyumuyor ki, uyumuyor neyse.
yapı özel vermem.
Harbi ya neyse.
Tamam. Allah Allah. Hadi gelin şimdi benim bunlara. Binin.
Allah oğlum boğulmaz mıyız? Lan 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 boğulacağım.
Yo. Ha dur dur, ben size bir de efekti vereyim ya.
Lan. Ha ver bakalım suda.
Oo hiçbir şey de hazır değil.
Ya sus sen de bahane arama, çocuk gayet iyi yapmış. Oo bak boğulmuyoruz artık.
Hadi inin gelin.
Haydi bakalım. Allah ne oluyor?
Oo.
Allah. Oo.
Dururu duru duru. Şimdi burada yarış yapacağız. Gel lan mal Ahmet.
Aha yarı.
Gel.
Oo.
Ya Allah Allah, hem de hiçbir şey söylemiyor.
Şu anda suyun altındayız resmen arkadaşlar. Çünkü tralalero tralala köpek balığı.
Geç.
Evet hazır mıyız?
üç, iki, bir, go.
Go! Allah bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Bas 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 Emirhan bas. Hı.
Hadi hadi.
Tralalero tralala tralalero tra la çıkılmıyor.
<laughs> Bundan sonra dropper orada bekleyin.
Allah çıktım. Ve ve lan la ben ben böyle gidiyorum.
Hayır hayır, bilmeniz lazım.
Ben de.
Bilmeniz lazım.
Arabamı sırtladım. Arabamı sırtladım.
Arabaya bineceksin.
Arabamla ve ben kazandım.
Arabaya bineceksin ama.
Ben kazandım. Yo lan.
Şimdi öğretiyorum. Hayır hayır, daha var oğlum.
Tamam.
Daha bekle.
Ha.
Şimdi buradan yavaş yavaş, çok yavaş. Aşırı e e düştüğün anda geberirsin. Onu söyleyeyim.
Tamam.
Düştüğün anda geberirsin diyorum.
Tamam.
Oğlum bir dur.
Allah! Aa, gebermedim.
Ölmedim lan. Ya hayır ya.
Şaşırtmaydı değil mi lan bu?
Of ya of ya.
Bence şaşırtma yaptın sen.
O zaman ben ikinciyim.
Ben burayı, burası benim yerim.
Ağlayın, ben ikinciyim.
Huh! Ahmet yürü git lan.
Ben ikinciyim.
Yürü git.
Lan yürü git lan.
Lan.
Yürü git.
Oğlum yürüyün gidin lan.
Yürü git. Evet
Oğlum
Hepimiz birinci.
birinciyim.
defol git lan buradan.
Yes, bitti mi?
Heh, yerine geçti.
Hepimiz birinciyiz.
Yes, evet bu kadar. Burada da garaj var işte.
Lan nasıl hepimiz birinciyiz? O ne lan öyle?
Birinci arabasını buraya koysun. Sonra ikinci arabasını buraya koysun. Tamam.
Evet işte bu. O zaman sırada Amoş'un yani Lirili Larila garajı. Evet şu anda Ahmet'in yerindeyiz. Ahmetçim yani açız yani ikram. Oo kivi.
Gibi.
Bu arada aç değildim. Kivi güzel, kivi severim. Merhaba ben Lirili Larila, bu garajda zorlu etap olacak. Ya bir yürü git lan Lirili Larila'na da başlayacağım, tutamadım da.
Harbiden ya. Ah ah beni oturttun.
Lan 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 lan.
Burada da bir tabela var.
<laughs> Bu ne?
Bunu da okuyun.
Heh.
Ayağına kaktüs batmasın. He.
Ya.
Ayağına taş değmesinden.
Oo, bu ne? Haydi bakalım gidiyorum. Pamuk şekerler.
Git.
Hadi.
Hadi.
Oo Adem sen gel.
Dın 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 Dur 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 dur.
Dur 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 Dın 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 buldum.
İlk ben bitireceğim.
Buldum.
Lan bu kadar mı kolaydı lan?
Aha, bu ne?
Beyler.
Oh, oh, araba yapacağız.
Aa.
Motor aldım.
Aldım tamam.
Yapın arabayı. Hadi ilk geçen kazanır.
Nasıl yapacağız? Dın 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 yaptım.
Yap.
O din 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 dın ma ma din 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 dın.
Vay, ilk, ilk geçen kazanacak.
Allah bir dakika. Ben ben zekamı ortaya koyarak aa!
Emirhan.
Aa bitirdim.
Öldüm.
<laughs>
Emirhan.
Olsun olsun, ben de geçtim değil mi? Geçtim ben de değil mi?
He he evet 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 evet.
Evet de nasıl bu kadar hızlı yaptınız ben onu anlamadım ya.
Oğlum bizde böyle bak, sen anlamasan da bu bizde böyle. İzle. Gözüm korkmaz yükseğinde. Devam, dur ne zannettin?
O, o oha.
Seni ben değil Allah affetsin mal.
Helal lan.
Evet hadi geçelim.
Beyler o zaman bir şey daha yapmam lazım.
Evet.
Ve
Aa!
Aa.
boom.
TUNG TUNG Sahur'a geçiyoruz.
Kaç.
Evet, TUNG TUNG SAHUR garajına hoş geldiniz. Buyurun arabalarınıza binin lütfen. Hemen şöyle asansörde çağıralım.
Tamam.
Bekleyin. Evet şimdi balkabağı, Allah dur. Balkabağı arabalarınızla buyurun asansöre geçin lütfen. Lütfen buyurun buyurun, çekinmeyin. Çekinmeyin.
Kardeşim yolumdan çekil.
Evet haydi bakalım. Buradan inişimizi sağlıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Buradan arkaya gideceğiz. Ve buradaki büyücüler sizi paramparça etmeden önce acilen geçmeniz lazım.
Aa. Aa.
Hızlı hızlı hızlı. O din din dun madin din dun.
Geçtim.
O din din dun madin din dun. Ahmet hadi Ahmet hadi Ahmet hadi Ahmet. O lan yu nasıl geçtin?
Aa!
Ne oluyor?
Boğuluyor. Hayır.
Ve buradan da yukarıya çıkacaksınız. Oyun yine çöktü. Artık arkadaşlar her videonun sonunda oyun çekiyor yemin ederim.
<laughs>
Arkadaşlar o zaman videomuzun burada sonuna geliyoruz. Yine oyun çöktü. Hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizlere bolca yapıyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ve Geronimo!